Bak oğlum, ablası başka yağlı kapı bulmuş.
Evet.
Bırak onu, gidelim evimize.
Yok ya.
Ben bırakmam.
Ben sana evde alırım, yine araba da alırım. O para, o para seni güle güle ev, seni evlendirir, sana yuva kurar o para.
Bak ben daha demin burada ne dedim? İsterse Amerika'ya götürsün gider bulurum. Ben bırakmam bu kızı. Ben bir daha kimseyle
Bırak oğlum.
Ay sanki bu parayı vermek de istediniz
evlenmeyeceğimi söyledim burada.
Bırak, istemiyorum.
siz. Ha annelik iki sene yapmadınız. Şu an e, sanki diyorsunuz ki yer beni bırakacak. O, o zaman da para vermeyeceksiniz. Biz biliyoruz artık ya.
Annen telefon etmiş.
Ne kadar yalancı oldunuz, ne kadar saygısız oldunuz biz çok iyi biliyoruz, tamam mı?
Sen saygılı olduğun için zaten o evi sattım. Sen yaptığın için malın mülkün yok. Ben seni istemiyorum bu yüzden.
Ne yaptın anne bu kız ilk başta sana anne dedi ya.
Demesin bana anne. Ben istemiyorum. Ben ya ben dile getirmiyorum. Bak uzun zamandır. Benim artık herkes öğrendi. Yabancı gelin, hele Rus hiç istemiyorum.
İşte baksana.
Ben de senin istediklerini istemiyorum ama nasıl yapacağız onu?
Efendim Tülay. Tülay'cığım
Melek Hanım ilk başta yabancı gelin istemiyorum diyerek bu olaya başladı. Ondan sonra yok mihir istiyorum dedi. Ondan sonra bir sürü Nas- Anastasya'nın önüne engeller koydu. En son şimdi maddiyatı öne koyup işte arabayı sattım, evi sattım diyerek bence blöf yapıyor. Acaba Anastasia bu şekilde Caner'i bırakır mı diye.
hiç blöf yapıyor gibi değil.
Şuranın blöfü var mı Allah aşkına?
Blöf yapmıyor, yapmıyor.
Bak ekrana. Blöf gibi bir şey var mı orada?
Anastasia'yı sınıyor. Şimdi paraları da çekti, bütün her şeyi.
Hı.
Hı hı.
Bakalım şimdi Caner tamamen parasız kalınca, evsiz, arabasız da kalınca bırakacak mı diye bence Anastasia'yı sınıyor şu an. Aşkı ne zaman, nereye kadar?
Safiye
Anastasya'nın talepleri zaten yerine getirilmediği için Anastasia belli bir noktadan sonra artık ben istemiyorum.
zaten ablası istemiyor.
Ablası zaten istemiyor. Destekçisi de var ablası. Melek Hanım inat etti, vermiyor zaten istemediği için.
Şimdi burada bir dakika, bak bazı şeyleri hiç görmüyorsun. Dört bilezik yüzünden al dört yıldır sürünüyorlar.
Onlarınki zaten başlı başına bir şey, garip bir şey. Dört yıl olmuş evleneli, halen dört bilezik derdindeler.
Ha. Dört bilezik yüzünden hala aileler görüşmüyor.
Aynen.
E şimdi bu Elina da haklı. Benim kardeşim neden bu mağduriyeti yaşasın diyor. Melek Hanım da amacına ulaştı. Tülay'ın dediği gibi elinden Caner'in her şeyi alarak, ki bunu yapan çok yakın tanıdığım arkadaşlarım da var. Anlamlandıramadığım. Her şeyi elinden alıp kız olsun erkek olsun önemli değil. İstemedikleri bir şeyi yapıyorsa mağdur edip tıpış tıpış geleceksin bize e, muhtaç olacaksın yapan var.
Öyle yapacak.
O yüzden Melek Hanım bu, ta, burada eleştirmek bana düşmüyor. Bunu yapan çok etrafımda gerçekten tanıdığım dostlarım da var.
Öyle yapılınca yürümedi mi yürümüyor. Elina da burada haklı. Elina'yı da eleştirmeyin. Yani dört bilezik yüzünden dört senedir burada yazık bu insanlar bak. Dört bilezik ya. E o kızla ne yapıldı? Anastasya'ya ne yapıldı? Çok mersi Ayşe konuş.
Ay hiçbir şey yapılmadı. Bir tane nişan elbisesi alındı. Zaten e, şeyi kınayı ve nişanı siz yaptınız. Hiçbir şey yapılmadı.
Yapılmadı.
E, fakat şöyle bir şey var. Ben Anastasia ile Elina'ya sorca, sormak istiyorum. Melek Hanım zaten maddi yardım yapmayacağını her zaman dile getirdi ki.
Evet.
Daha bunların on gün önce kınası oldu. O gün çok mutlulardı. Melek Hanım ilk defa demiyor ki size para vermeyeceğim. İlk günden beri vermeyeceğim diyor.
Ama Caner bu kadar şey annesinin bu kadar net evi satıp araba gitti zaten. Evi de satacağını tahmin edemedi ki.
Evet o
Abla.
O kapıdan beni kovdurun, kovdurana kadar o evi de durdu, barkı
hep
Bak her şeyi geçtim.
da.
Ondan ben...
Nasıl ki beni kovdurdun, her şeyin gitti.
Bir saniye. Ben ondan para da talep etmiyorum. O benim olan nasıl satışa çıkarır? Ben ona takıldım ya. Benim ya benim. Onu satsa da parası benim. Satmasa da o da ayrı benim yani.
Onu annene söyle.
Yo, benim olan bir şey sana niye veririm?
Benim param nerede de. Benim hakkım nerede de.
Hani nerede? Nerede? Sen söyle.
Ben hakkımı alırım anne senden bak.
Sor bakayım. Sor nerede? Çalışıp bana mı getirdin, onlara yedirdin?
Ben o hakkımı alırım senden.
nasıl olacaksınız?
O para sana evde alırdı, arabada düğün de yapardı. Bir buçuğu yerken düşünseydiler.
Anastasia mutlu musun?
Sen, sen benim zaten yanımda hiç durmadın ki.
Ben...
Bu kızı getirdiğinden
Bu noktada mutlu
Sen onun diyetini ödemişsin oğlum, boş versene.
beri hep karşımdasın.
Bir dakika duymadım Elina.
Sordum onu, mutlu mu o? Bu noktada şu an. Hep beraber mutlu musun?
Yani biz mutlu değiliz Melek Hanım yüzünden.
Mutlu musun? Sen bunu mu istedin? Bu hayatını yaşamak mı istedin?
Ya kızın beynini yıkama sen de oradan. Ne hayatından bahsediyorsun
Tamam,
Ama
ya?
bak tamam. Ne vereceksin kardeşime? Senin tarafından hiçbir şey gelmedi.
Ben, ben yaparım. Ben elimden geldikçe ona veririm ne istiyorsa. Sıkıntı yok.
Konuşuyorsun sadece.
Sıkıntı yok. Daha gencim ben.
Şey hareketler göster.
Merak etme.
ama evet bir taraftan şöyle bir şey var. Bir taraftan tabii ki aşk var. Ben onu çok seviyorum.
Evet.
Ee, bunu herkes biliyor. Ama o bir de taraftan yani benim yaşadığım şeyin herkes e, gördü, herkes biliyor. Yani ben lü- lüks yerde hep yaşadım. Hep, hep böyle
Evet.
Alıştı.
yaşamak istiyorum. Evet şu an mesela ben çalışıyorum. Ee, yardım edebilirim yani, yani yarım yarım. Ama sonra hamile olduğu zaman da e, belki çalışamam. Belki çalışmak da istemem. Yani nasıl o zaman bakar? Yani
Sen yarım yarım mı? Sen güzel, akıllı, genç kız yarım yarım mı hayatını yaşayacaksın? Bu nasıl?
yani.
Nasıl? Annene bunu söyle bakayım.
O yüzden olayları güzel takip etmeliyiz. Efendim Şükran. Al dört bilezik yüzünden burada aslan gibi çocuk. Yani bana göre eziyorlar.
Hiç gereksiz. Evet.
Aslan gibi delikanlıları böyle eziyorlar.
Aynen öyle. Evet.
Anladın mı? Orada da aslan gibi delikanlıyı annesi eziyor.
Çok üzülüyorum Caner'e ve e, Anastasia'ya burada çok daha fazla üzülüyorum. Geldiğinden beri de görüyoruz burada. Sevgisi için Günlerce, aylarca onay bekliyor. Hiçbir şey de yapılmıyor. Şimdi şu anda da devreye annesi girdi. Bence annesinin e, çağırıyor. Elena da onun için e, kardeşini gel gidelim çağrısında bulunuyor ama ne zamana kadar duracaksın sen Anastasya'cığım?
Ya ben Caner'den bir şey bekliyorum. Caner bir şey yapsın diye bekliyorum. Ee, Melek Hanım bur- buraya gelmesin bekliyorum. Caner bir şey halletsin. Bu evini tamam ev yok artık para alsın diye bekliyorum. Onun da o da bir şey yapsın ya.
Sürekli bir şey
Ben sana demiştim.
Ya neyi demiştim?
bekliyorsun, hiçbir şey çıkmayacak buradan ha.
Seni şu an bu duruma seni sen sokuyorsun anne.
Bak kız bir şey anlatıyor.
Ama belki bu zaman, zamana kadar evet kına etmeye çalışıyordu.
Belki, belki.
Belki şu an e, her şey gerçek olduğunu e, gördün, sattı diye bunu da gördün. Belki şu an değiştireceksin bir şey.
Ne, gücü yok, hiçbir şey yapmıyor ha.
Belki yapar.
Sadece konuşuyor. Lütfen, tamam.
Ya sen sus sus bak.
Sen söyle, anlat, ne yapacaksın şu an?
Bak benimle benimle beni benimle ilgili konuşurken düzgün konuş, bu bir.
Bu durumdayız.
Ama o normal konuşuyor.
Düzgün konuşuyorum.
İkincisi benim nişanlımın beynini yıkayıp durma oradan bak.
Tamam, anlat, ne yapacaksın?
Bir kere senin burada ne işin var ya? Senin işin gücün yok mu?
Valla ne yapacaksın sen?
Gitsene. Geçen buraya geldiğinde demedin mi sen benim işlerim var, güçlerim var? Git işin başına.
Aa, bir dakika, sen şey, <clears throat> sen orada oturdun dün, ne yapıyorsun burada şu an? Ne yapıyorsun şu an burada?
Ya orası seni hiç alakadar etmez.
Sen benimle oturmak istemiyorsun, git orada otur.
Bak orası seni hiç alakadar etmez ve ben
O benimle oturuyor.
Oraya kaçtın.
nişanlımın yanındayım, senin yanında değilim. Bak yanım boş senin.
Ama valla bir dakika o güzel bir soru sordu ablam. Ne yapacaksın şu an?
Elimden geleni yapacağım Anastasya.
Evet, anlat.
Şu an ben de çıkmazdayım ya. Elimden geleni yapacağım. Anne sana da helal olsun be, yazıklar olsun ya daha doğrusu.
İşte anne değil ya.
Nasıl bir insansın ya? Ben senin evladın değil mi? Beni niye böyle zorla sokuyorsun? Borcun altına sen soktun. Buraya kadar Seda abla olmasa zaten gelemezdim. E buradan sonrasında bari yanımda duracağına, bana destek olacağına köstek oluyorsun.
Ben niye soktum seni borcun altına?
Şuraya bak ya.
Neden ben, ben seni nasıl ne dedim de git sana borca mı gir dedim.
Ya benim olanı nasıl, sen benim olanı nasıl satılığa çıkartırsın ya?
Ne dedim? Bana ne? Yapmasaydın ben sana diyorum ki borcunu da kabul ediyorum.
Öyle bir dünya mı var? Ben, ben borcumu kendim öderim.
Bırak şunu gidelim.
Sen benim evimi nasıl satılığa
Şunu bırak.
Şunu
O
çıkartırsın ya?
kendime söyleyebilirsiniz, tamam mı?
bana diyor ya şu. Şunu bırak gidelim oğlum. Bunu bırak gidelim. Evinde, barkında, paranda, her şeyinde senin olsun.
Ben istemiyorum. Bana buraya bak, buradan, al bu bulunduğumuz yerden şu kapıya kadar servet dök, ben bu kızı bırakıp hiçbir yere gitmem.
O zaman Olesa gibi çeksin de göreyim bakalım.
Polise gibi çekmek
Ya herkes onu çekici...
Çeksin.
zorunda değilim, tamam mı?
Ha, ben söyleyecektim şimdi.
Çok seviyor ya.
Çekmek zorunda değil ki. Ki çekme çekmesine bile gerek yok.
Sevgi.
İstesen sen onu her türlü bize on numara yaşatırsın.
Allah'ıma şükürler olsun.
Sen benim olanı niye ver? Niye satılığa çıkartıyorsun ya?
Ben de bir tek odadan çeke çeke geldim bugünlere. Bugün de ev satar, araba satar duruma geldim.
Çünkü seni cezalandırıyor.
Sen de çek.
Efendim Şadıman.
Abla böyle de ceza mı olur ya?
Melek Hanım, size sormak istiyorum.
Yazık.
Caner'e bu kadar baskı yapıyorsun. Her şeyini elinden almak istiyorsun. Akşamları yas aldı tamam.
İstiyorsun değil, aldı aldı. Her şeyini aldı çocuğun.
Evet. Akşamdan yattığın zaman o yastığa başını vicdanın rahat mı?
Oh ne güzel yatıyorum kuş tüyünde.
Ama yanlış yapıyorsun yani, günah değil mi bu çocuğa?
Neden? Neden?
Ben burada bir şey söylemiştim.
Şu, bu, bu kadın gitsin, ayağıma gel, oğlunu göremezsin, defol. Bunları Mustafa Bey yayınlamıyor.
Ama
Bunları yapacak yapacak, malımdan rezil olacağım.
Ben burada bir şey söylemiştim.
O kim be?
Ben burada bir şey söylemiştim Şadıman abla.
Para bitti, aşk bitti.
Acı çekmemden zevk alıyor. Şu an benim acı çekmemden zevk alıyor anne.
Para bitti, aşk
İşte
doğru diyor.
bitti.
baksana.
Hayır hayır, yok öyle bir şey.
Güzel bir anne.
Boş ver, onların aşkı paraydı. Caner'in malı mülküydü.
Ay kim burada para konuşuyor be?
Evet.
Sus artık.
Aha. E ablası,
Kimsenin aşkı para değildi.
Artık sen burada para avcısısın, tamam mı?
Yok.
Neler neler burada söylüyor. Benden de para istedi, benden de ev istedi. Sen kimsin o zaman ha?
oğluma mehir istedim.
Kimsin?
Sen mehirini aldın, bir buçuğu yedin, bir buçuk trilyonu yedin. Oğluma o değerde ev ve araba alacaksınız.
Ay unutuyorsunuz siz Melek Hanım. Neler neler benim hanım da ödedi. Unutuyorsunuz. Siz tabii ki tabii ki bilmiyorsunuz.
Ne dedi? Ne
Hesap da
Ya şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
dedi senin ay?
görmediniz.
Ne dedi?
Durmuyorlar ki. Söyleyeceğim.
Böyle gidiyor.
Hayır hayır bak burada para mevzusu değil. İlk başlarda bu kızın hiçbir isteği yoktu.
Ha. Ha.
Anladın mı? Elina'nın da yoktu. Bak yüzü burada, ne kadar kötü de olsam doğrusu yiğidi öldür hakkını yeme.
Siz çok iyi anlaşıyordunuz başta.
Ben söylerim abla, yiğidi öldür hakkını yeme.
Evet. Ne zaman bunlar kızlar stüdyoya geldi, annen geldi ortalığı karıştırdı.
Ortalık karıştı. Tabii.
Kusura bakma.
Para mevzusu değildi. Bu kız sana anne anne olarak yaklaştı. Ertesi gün de aynı şekilde yaklaştı. Ondan sonraki gün de e sen baktı artık daha çok işi hani farklı bir boyuta getirmeye başladın. Kız da mecburen içindekini çıkarttı ki her insan da öyle ki yavru kediyi de kenara sıkıştırsan tırnak atar. Bu herkes de aynıdır yani.
Caner tamam, sen bunu yaşa istesen. Aa, anne sen ne yapıyor? Kandırıyor. Ama neden kardeşim kandırıyorsun?
Ben senin kardeşini kandırmıyorum.
O layık değil bu hayatı.
Ben senin kardeşini kandırmıyorum. Benim zaten olan vardı, hepsine el koydu. Ha ben yine elimden geleni yapacağım. Daha yirmi beş yaşındayım ben.
Ne yapacaksın? <clears throat> Anlat.
Benim için sıkıntı yok.
Hadi anlat, anlat. Herkes merak ediyor.
Yapacağım. Gerekirse gideceğim bir daha çalışacağım.
Önce başa anne an,
Burada çalışacağım. Bir şeyler yapacağım elimden geldiğince.
Ama
Yine borca gireceğim gerekirse.
anneni çıkart buradan. Anneni çıkart buradan. Bundan başla.
Annemi ne çıkartacağım? Sen çık git buradan ya.
Ben çıkmam.
Sen çık. Zamana kadar sen yoktun burada. Ben yanında duruyordum.
Aa, ne yaptın?
ama ama başka taraftan da sen hep diyorsun yani yapacağım yapacağım ama bir sene geçti. Ee, Rusya'da da bir sene, tamam bunu e, bunu konuşmuyoruz. Rusya'dan neyi vardı? Burada bir sene geçti ama hala bir şey yapmadın.
Ve
Tamam da.
Evet, e, burada söylediler, elbise aldı bana.
yapmayacak.
Evet, yüzük de vardı. E, ama başka bir şey yoktu.
Ya gülüm ben ne yapayım?
Yok.
Sen,
Annemin yüzünden her şey oluyor.
bak güzelim sen, bak yine güzelim, güzelsin ya güzelim diyorum. Bak güzelim sen O pahalı yüzüğü alırken, Rusya'da bir ev alacak parayı, e, e, bir paraya elbise alırken, o masrafı ona yaptırırken, o çalışırken siz yediğiniz o paralar dururken, kenara ayırmazken buraya gelip benden mal isteyemezsin.
Ay.
Senin annen diyecekti ki dur, kızımı güvendim sana veriyorum. Oğlum çalıştığının şu kadarını hesap aç. Bankada biriktir. Bir mi kazandın? üç yüzünü yiyebilirsin, yedi yüzünü koy bankana. Yarın kızımı rezil etme. Ben neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum.
Ya herkes bir mi Allah'ını seversen ya?
Ben olsam, ben olsam bak bunu kadın yapar.
Beş parmağın beşi birbirine benzer mi abla?
Bunu kadın yapar. Ben olsam ben onu yapardım.
Ay ne yapardın sen ya be?
Ben yemezdim. Ayır çocuğum, kızımı
Tövbe estağfurullah, ne diyor
O da, o da
alacaksın rahat
ya burada?
çok konuşuyor, çok
etsin derdim.
Çok konuşuyor ya, çok konuşuyor.
konuşuyor oğlu gibi.
Sen
Allah,
Onlar da
Ne kadar yalancı
sen, sen sanki
diyorlar ki
ya.
konuşmuyorsun.
biz onun...
Ya.
Senin kadar kimse konuşmuyor ki burada be. Gel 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 kızın
Ya sen
Ay
beynini yıka burada.
anneye
Başka
tekrar sokak,
baksana.
yaptığın hiçbir şey yok senin.
sokak çocuğu tekrar kendini gösterdi.
Anca kızın beynini yıkıyorsun. Başka yaptığın bir şey yok senin ya. Bir de Rusça konuşuyorum ben de anlamayayım diye.
Allah Allah. Mi,
Yanlış anlama, ben de anlıyorum az çok ha.
millet... Ha,
Az çok ya,
Caner,
hadi
He.
çok değil.
bakalım. Millet gülüyor senin konuda.
başka enişte var.
Çıktı burada programa. <laughs>
Başka enişte bulmuş ona.
Kimse kimse bir şey bulamaz ona.
Öyle diyor bak.
Sen de tahrik etme oradan çocuğu.
Senin annen gitsin burada. Ben onu görmek istemiyorum burada canım.
Siz ikiniz de kalkın gidin ya vallahi.
Ben gitmem.
Hayır.
İkiniz de gidin. Biz çok mutluyuz ya.
Hayır kardeşimi...
Beraber gideriz oğlum.
Ya siz yokken vallahi çok mutluyuz biz ya.
Elina ve annen. Elina ve annen mi?
Beraber gideceğiz buradan, beraber gideceğiz.
Ben buradan beraber senle şuradan kapıya çıkmam.
Onu geçeceğiz. Seni almadan, o kızdan ayırmadan
Ve
Alamaz.
alıp götürmem.
kardeşimi alıp çıkacağım buradan.
Gitmem.
Hadi bir denesene.
Ama sen sen kalkıp anne eline tutup çıkartsana buradan.
Dene. Ben annemi niye çıkartayım ki?
Sonra geri gel tabii ki de ama çıkar buradan.
Sen ama
Annem çıkmaz. Beni ben onun elini tutup gitti mi ben yandım.
Ama ben onu görmek istemiyorum. Ne yandın?
Beni kapıda aldırır o.
O sana ne yaptı ki? Sana oy verdi mi?
Hadi gel oğlum.
Senin arkandan
Elimden tut da gidelim.
Hiçbir şey vermedi.
durdu mu? Hiçbir şey, hiçbir şey ve hala ikna etmeye çalışıyorsun sen burada.
sen diyorsun ki anne burada suçlu ama neden onu çıkartmıyorsun ki?
Çok saçma ya. Vallahi ya, vallahi o haklı şu an,
Sen de çık, sen de, sen de.
Sen
Sen çık,
haklı.
önce, sen önce dedin o,
sen çık, ben onu bir şekilde çıkartırım.
Ay.
o suçlu burada. Sen neden onu çıkartmıyorsun ki o zaman?
O suçlu, tamam benim evimi satılığa çıkarttığı için suçlu. Sen bu kızın beynini yıkadığın için suçlusun.
Yok ben bu, ben bu ilişkiyi bozmadım.
Aranızda çok fark var bak, bunların arasında gerçekten çok fark var. Onu geçeceksin.
Ben bu ilişkiyi bozmadım en başından.
Anladın mı? Sen daha tehlikelisin ona göre yani, yanlış anlama. Sen daha tehlikelisin. Sen beyin yıkıyorsun çünkü.
Ne yaptım ki ben? Ben kabul ettim seni önce.
Anladın?